Merhaba. Dün geniz ve burun bölümü üst solunum yolları için bir uygulama göstermiştim. Virüsle mücadelede bir temizlik yapmıştık. Jalaneti uygulamasıydı. Instagram'da görebilirsiniz. Facebook'ta da hesaplarımda, Blues Yoga hesaplarımda. Bugün biraz daha nefes egzersizlerine ve solunum, alt solunum yollarına doğru kayıyoruz. Ben özellikle bugünlerde içimdeki korku ve endişeler, yabancı maddeler, <laughs> virüs gibi yabancı canlılarla ilgili mücadelede ateş elementiyle ilk başlarda çalışmayı tercih ediyorum. Özellikle hareketin başında. Bu sabahki uygulamamızda, canlı yayında da öyle başladık. Ateşi yükseltecek nefes egzersizleriyle çalışmaya başlayıp hatta pratik boyunca da ateş elementini kullanmayı tercih ediyorum. Bu yüzden size bastrika nefesini göstereceğim. Bugün Story'de gün boyunca yayınlanan derste de bastrika nefesini farklı uygulamalarda, farklı pozlarda uyguladık, farklı şekillerde. Bastrika nefesi bir akordeon gibi diyaframla aslında bir nevi oynadığımız ve diyaframı sıkıştırıp bıraktığımız bir nefes tekniği. Diyafram nefesi aldığımda düzleşiyor ve belki biraz bastırıyorum. Verdiğimde de doğal haline geliyor. Normalde diyafram bu şekilde. Ve ben daha baskılı uygulayarak diyaframda daha farklı baskılar yaratarak içeride geniş bir akordeon etkisi yaratıyorum ve ateşi yükseltiyorum bedenimde. Niyetimi de dediğim gibi yenilere, umutlara, güzelliklere ve sağlığa yer açmak için yok edicinin Shiva'nın enerjisini kullanıyorum diyebiliriz. Bu niyetle yapıyorum. Ve derin bir nefes al önce. Bırak. Elini şöyle karnına koy, nefesi aldığında karnının şiştiğini fark et. Diyafram nefesine geçtin verirken. Aldım nefes, diyafram aşağı. Verdim. Akordeon gibi diyaframı sıkıştırıp bıraktığım bir çalışma. Kapalabhati nefesinden ve sürekli nefesi içeri ittiğim uygulamadan farkı, bu sefer nefesi almayı da bilinçli yapıyorum. Vermeyi de bilinçli yapıyorum. Yani hem nefesi veriyorum hem alıyorum. Elini karnına koy ve al nefes ve ver.
Bu şekilde 10 tane al, 10 tane ver, 20 uygulama yap ve bir kal ve izle karın bölgeni. Ve sonra bir 20 uygulama daha yapmaya başla. Al nefes. Kal, birkaç nefes dinlen burada. Ve artan bir geniz bölgesinde bir ısı ve buradan yayılan birazcık yutakla mide bağlantısı, reflü bölgesinde bir ısı ve karın bölgesinde bir ısı. Aslında şu hatta uzun bir yolda bir ısının artışını hissedebilirsin. Bunu hareketlerle de sabahki pratikte eklemiştim. Mesela son seti de biraz daha göğüs kafesini açıp karnı gene de şişirmeye odaklanarak verip yapmayı deneyelim. Al nefes. Şeklinde omurgaya biraz daha diyaframla birlikte yön vererek de nefesi gerçekleştirebilirsin. Bu sabahki canlı yayında da o şekilde bitirdim. Sonunda bana chandra-bhedena, yani sol taraftan nefesi aldığımız ve sağ taraftan bıraktığımız sakinleştirici yin ida bölgesini çalıştıran, yin enerjisini hareketlendiren sakinleştirici nefes bana iyi geliyor. O yüzden önerim bu tip çalışmaları önce pratiğin başında yapmak, bazen pozların arasına eklemek ve sonunda da aslında soldan Vishnu Mudra yapıp işaret parmağı ve orta parmağı kapattıktan sonra yüzük parmağı ve baş parmağını burun deliklerine yerleştirdikten sonra sağ baş parmakla sağ tarafı kapatıp soldan aldım. 4 saydım, kapattım ve 8 saydım ve sağdan verdim. Tekrar soldan al ve sağdan ver. Bunu 4-8 ya da 3-6 yapabilirsiniz. Önerim bununla çalışmayı bitirmeniz. Bir uygulayalım. Derin bir nefes al ve bırak. Ve nefesi soldan al. 3 ve ver. 6 sağdan 5, 4, 3, 2, 1.
Soldan al. 3, 2, 1. Sağdan ver. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soldan al. Sağdan ver. Derin bir nefes al. Ve bırak. Bu uygulamayı da en az 2 dakika kadar yaparsanız tamamen sakinleştirerek, yani yükselen ateş elementini bir meditasyon oturuşuyla tamamen topraklayarak çalışmanızı, uygulamanızı, egzersizinizi bitirebilirsiniz. Herhangi bir egzersizin sonunda bunu yapmanız size topraklayarak bitirmenize yardımcı olur. Virüsle mücadelede videolarım devam edecek. Sağlıkla kalın, kendinizde kalın.